Özellikle telafi eğitimin başlaması ve akabinde yirmi bir Eylül'de e, birinci sınıflar ve okul öncesinde yüz eğitim başladı biliyorsunuz. Diğer e, ara sınıflar içerisinde içinde e, uzaktan eğitim başladı. Ancak bir haftadır e, öğretmenlerimizin ek ders ücreti ödemelerinin nasıl yapılacağı noktasında e, tartışmalar yürüyor. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı bütün tartışmaları bitirecek e, açık bir net bir açıklama yapmadığı için de öğretmenlerimiz endişeli. Öğretmenlerimiz niye endişeli? Şunu da endişeli. Şimdi ek ders gelirleri öğretmenlerimiz için çok ciddi bir e, gelir kalemi. Gelir kalemi. Bakın şu an bu ülkede e, Türkiye Kamu Sen Ar-Ge Merkezi'nin yapmış olduğu açık, e, araştırmaya göre Temmuz iki bin yirmi ayı itibariyle dört kişilik bir ailenin asgari geçim haddi, yani yoksulluk sınırı yedi bin üç yüz otuz dört T L. Şu an bu ülkede emekliliği hak etmiş, yirmi beş yılın üzerinde çalışan ve emekli hak etmiş bir öğretmenimizin maaşı beş bin otuz sekiz T L. Yani emekli hak etmiş bir arkadaşımız, bir meslektaşımız dahi şu an ülkede yoksulluk sınırının altında bir maaşa mahkum edilmiş durumda. Böyle bir durumda öğretmenlerimizin ek ders gelirleri, ek ders ücretleri e, onların aylık standart iaşelerini karşılayabilecekleri ciddi bir gelir, gelir kalemidir. Bundan mahrum olma kaygısı, endişesi öğretmenlerimizi huzursuz ediyor. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı'na şu çağrıda bulunduk. Öğretmenlerimizin gelir kaybına efendim müsaade edilmesin. Müsaade edilmesin. Bu tartışmayı Milli Eğitim Bakanlığı bir an önce bitirmeli, bitirmeli. İllere göre, hatta okullara göre farklı uygulamalara neden olan e, eksikleri gidermeli diyorum. Evet. Bizim gönlümüz şunu arzu ediyor. Bütün öğrencilerimizin normal koşullarda olduğu gibi yüz yüze eğitime geçmesini arzu ediyor. Çünkü biz şunu biliyoruz. Hiçbir tedbir, hiçbir alternatif yüz yüze eğitimin karşılığı olamaz. Ama şu an bir salgınla karşı karşıyayız. Tabii ki e, önceliğimiz her zaman olduğu gibi çocuklarımızın, öğrencilerimizin ve dolayısıyla toplumun sağlığı olmalıdır. Bundan dolayı da e, devlet bir tedbir aldı, okullarımızı tatil etti. Ancak e, okul öncesi ve birinci sınıflarımızı yirmi bir Eylül tarihi itibariyle seyreltilmiş şekilde e, yüz yüze eğitimi aldık. Eğitim aldık. Tabii ki e, bunun dışında kalan ara sınıflarımız, diğer sınıflarımız uzaktan eğitim yoluyla e, devam ediyor. Ama ifade ettiğim gibi bunun, bunun e, akademik başarı anlamında, akademik başarı anlamında e, bizleri, öğrencilerimizi eğitim açısından tatmin etmesi mümkün değil. Ama bu tedbirdir. Bu bir pansuman tedbirdir. Yürekten arzu ediyorum, temenni ediyorum. Tez zamanda, tez zamanda bu musibetten kurtuluruz ve bütün çocuklarımızı yüz yüze eğitime dahil ederiz diye düşünüyorum. Tabii bu noktada uzaktan eğitimde bir de şöyle bir sıkıntı var. Ee, bir kısım öğrencilerimizin uzaktan eğitim araçlarına erişememe sorunu var. Bakın bu ülkede sosyoekonomik koşulların e, getirdiği bir sonuçtur bu. Bir kısım ailelerimizin e, internet imkanına ya da kişisel bilgisayar imkanına sahip değiller. Bu noktada her ne kadar Milli Eğitim Bakanlığı E B A destek noktaları, E B A destek merkezleri üzerinden bir tedbir geliştirmeye çalışmış olsa da dahi bunun yeterli olduğunu söylemek e, çok mümkün değil maalesef. Bu noktada ben e, başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere ve öğrencilerimize, ailelerimize şu çağrıda bulunuyorum. Evet, kişisel bilgisayar ve internet imkanından yoksun olma durumundan dolayı Uzaktan eğitim sürecinde E B A T V'ye, E B A T V'ye belirgin bir ağırlık verilmeli ve çocuklarımızın, öğrencilerimizin bu süreci en azından, en azından olabildiğince öğrenme sürecine olan motivasyonlarını korumak anlamında olabildiğince E B A T V üzerinden süreci takip etmelerini özellikle istirham ediyorum. Uzaktan eğitime erişim öğrencilerle alakalı e, kamuoyuna deklare edilmiş tek, tek veri biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un bir buçuk milyon öğrencimiz e, erişime sağlayamadı açıklamasıdır. Bunun dışında yapılmış bir araştırma yok maalesef. Ancak şunu söyleyebilirim. Geçen dönem, geçen dönem e, Ankara'da bu e, vefa destek grupları oluşmuş biliyorsunuz kaymakamlık bünyesinde. Bu vefa destek gruplarının Ankara'nın Sincan ilçesinde yapmış olduğu bir saha araştırması vardı. O saha araştırmasında Sincan'da bin altmış ailenin evinde televizyon olmadığını tespit etmişti vefa destek grupları. Bakın bilgisayar demiyorum, internet imkanı demiyorum. bin altmış ailenin evinde televizyon olmadığını tespit etmişti. Ki burası Ankara başkent. Sincan başkentin metropol ilçesi. Bu da e, sanırım e, üzerinde ciddi durulması gereken bir husustur. Ben iki üç hafta önce yapmış olduğum bir açıklamada şunu ifade etmiştim. Kişisel bilgisayar imkanı, internet imkanı olmayan öğrencilerimiz için başta Milli Eğitim Bakanlığı ve hükümet olmak üzere hızlı bir tedbir geliştirmeli. Hatta, hatta bu noktada bir toplumsal farkındalık oluşturarak e, bir gereksiz bir kampanya efendim oluşmalı demiştim ki e, geçtiğimiz hafta içerisinde bazı kuruluşların bu anlamda gayretli olduğunu gördüm. E, bu da tabii toplum adına sevindiricidir. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu bundan iki ay önce bir Covid'le mücadele rehberi hazırladı. Kamuoyu hatırlayacaktır. Bu rehberin e, yirmi sayfası okullarımızda alınacak tedbirlere e, ihtiva ediyordu. Buradaki hususlardan bir tanesi de şuydu. Diyor ki Bilim Kurulu bu rehberde, okullarda öğrencilerin, personelin sıklıkla temas ettiği yüzeylerin, işte e, sıralar gibi, kapı kolları gibi, işte merdiven kollukları gibi sıklıkla temas edilen yüzeylerin gün içerisinde çok sık şekilde hijyene tabi tutulmasını öngörüyor. Bunu tavsiye ediyor. Ancak biz bunu nasıl yapacağız? Bunu kiminle yapacağız? Bakın şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarımıza görev yapan yardımcı hizmet sayısına kadar biliyor musunuz? yirmi dokuz bin. Kadrolu yardımcı hizmet sayımız yirmi dokuz bin. Bir de bunun yanında, bunun yanında e, Aile ve Çalışma Sosyal Politikalar Bakanlığı yapılan protokole binaen İşkur üzerinden e, yılda on ay çalışılan bizim temizlik personellerimiz var. Ama bunlar bile, bakın bunlar bile bizim okullarımızdaki rutin temizlik hizmetlerini yürütmemizde e, yetersiz kalmaktadır sayı itibariyle. Kaldı ki biz bu pandemi döneminde, bu salgın döneminde e, standart temizlik e, hijyen tedbirlerinin çok ötesinde, çok üstünde ekstra tedbir almak durumundayız. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şu anki yardımcı hizmet personelimizi iki katına, üç katına çıkararak yapacağız. Ben buradan bir kez daha Milli Eğitim Bakanlığı'na, daha doğrusu hükümete çağrıda bulunuyorum. Bakın bu ülkede ilk orta ve lise düzeyinde bizim on sekiz milyon öğrencimiz var.
Eğitimle alakası olmayan neredeyse hiçbir toplum kesimi yok. Dolayısıyla bizim bu salgın döneminde okullarımıza eğitime yapacağımız yatırım, tahsis edeceğimiz ek bütçe sadece eğitime tahsis edilmiş değildir. Aynı zamanda toplumun sağlığına yapılan yatırım demektir. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na bu süreçte hükümet tarafından hem derslik sayısını artırmak, hem öğretmen atama sayısını artırmak, hem yardımcı hizmetli personel sayısını artırmak ve diğer yatırımlar için ek bütçe tahsis edilmeli diye düşünüyorum ben. Şu an bilindiği üzere e, sadece okul öncesi ve e, birinci sınıf öğrencilerimiz okullara geldi. Okul öncesinde kayıtlar çok düşük kaldı pandemiden dolayı. Ailelerimiz haklı olarak tedirgin olduğu için bu sene okul öncesi kayıtlarında geçen yıla göre e, hatta bazı bölgelerde yüzde yetmiş yüzde seksenlere varan kayıplar söz konusu oldu. Dolayısıyla öğrenci sayımız az. Birinci sınıflarla alakalı şu an okula devam oranları da yüzde yetmiş altılar civarında. Yani e, çocuğunu birinci sınıf, sınıfa kaydetmiş olan yüz velimizden yetmiş altısı e, şu iki haftada e, çocuğunu okula göndermiş durumda. Şu an öğrenci sayısı az olduğu için bir takım hijyen tedbirlerinde, maske temininde sorun yaşamadık. Ancak e, ilerleyen süreçte eğer bilim kurulu e, onay verirse biz bütün öğrencilerimizi, on sekiz milyon öğrencimizi e, yüz yüze eğitime dahil ettiğimiz zaman da gerek maske temini, gerek e, hijyen malzemeleri ve bu hijyeni sağlayacak personel noktasında sıkıntı, sorun yaşamamalıyız. Onun için ben biraz önce ifade ettiğim gibi bu süreçte hızlı bir şekilde bu tedbirlerin alınması için e, bir ek bütçe tahsis edilmeli diyorum. on sekiz milyon çok büyük bir rakamdır. on sekiz milyon e, dünyadaki birçok ülkenin nüfusundan fazla bir rakamdır. Yani biz de on sekiz milyon öğrenci, bir milyona aşkın eğitim çalışan hesap ettiğimiz zaman yaklaşık yirmi milyon kitleden bahsediyoruz. Ki buna üniversiteye dahil etmedik. Üniversiteye dahil ettiğimiz zaman sekiz buçuk milyon üniversite öğrencisini de dahil ettiğimiz zaman yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz milyonluk bir kitledir eğitim kitlesi. Ben şunu ifade etmiştim. Her okula bir sağlık görevlisi tahsis edilmesi en güzelidir tabii ki. Ama şu an bu ülkenin buna bütçesi kaldırır mı bilemiyorum. Bunu yapamıyorsak bile her eğitim bölgesinde bir mobil sağlık ekibi tahsis edelim. Her eğitim bölgesinde. Ve o mobil sağlık ekibi gün içerisinde okullarımızı gezsin. Herhangi bir vaka tespit edildiğinde, şüpheli bir durumda rastlanıldığında ya da ihtiyaç, okul idaresi ihtiyaç bildirdiğinde okula gitsin, mobil sağlık hizmeti, hizmetini versin noktasını bir teklif getirmiştik. Ben bunun hala ısrarla e, talebini ortaya koyuyorum. Çünkü yarın inşallah okullarımızı açtığımız zaman on sekiz milyon bir kitleyi, bu kadar yoğun bir sirkülasyonun bir sağlık açısından e, takip etmemiz çok önemlidir. Çünkü salgını kontrol edeceğimiz temel zeminlerden bir tanesi okullarımız olacak. Onun için ben e, mobil sağlık e, ekibi tahsis edilmesi önerimi sizin vasıtanızla bir kez daha yineliyorum. yirmi üç Mart tarihinde biliyorsunuz biz E B A T V'yi hayata geçirdik. on altı Mart'ta okullarımız kapandı. Zorunlu tatil oldu ki bu e, Bütün insanlık gibi ülkemizde bir anda karşı karşıya kaldığı bir durumdu salgın. Bir hafta, hafta gibi kısa bir sürede Milli Eğitim Bakanlığı E B A T V üzerinden uzaktan eğitim faaliyetlerini hayata geçirdi. Öncelikle şunu ben ifade etmek istiyorum. Eksikler var, aksamalar var, arazlar var, problemler var. Yapılması gereken daha çok iş var. Ancak bir hafta gibi kısa bir sürede on sekiz milyon öğrenciye hitap eden bir uzaktan eğitim faaliyetini hayata geçirmiş olmak bile bana göre başlı başına e, takdiri hak ediyor diye düşünüyorum. Ama bu demek şu demek değil. Bu demek yaşanan aksaklıkların giderilmesi, giderilmesi noktasında tedbir almamak demek değildir. Biz sendik olarak bir taraftan bu e, başarıyı takdir ederken diğer taraftan da süreç içerisinde hem öğrencilerimizin ve özellikle öğretmenlerimizin yaşamış olduğu e, sıkıntılarla alakalı hem yazılı e, başvurularımızla hem de kamuoyuna yönelik yapmış olduğumuz açıklamalarla ikazlarımızı yapıyoruz, takibimizi yapıyoruz, yap, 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 yapmaya da devam edeceğiz. Ama şunu söylüyorum ben, uzaktan eğitim bir tedbirdir. Uzaktan eğitim yüz eğitimin yerini dolduramaz zaten. Ben uzaktan eğitimden kendi namıma söyleyeyim, öyle bir akademik, e, yüksek bir akademik başarı beklemiyorum. Bunu bir fantezi olarak görüyorum ben. Ben uzaktan eğitimi çocuklarımızın kesintiye uğrayan eğitim sürecinde motivasyonlarını olabildiğince koruya, korumak adına aldığımız bir tedbir olarak bakıyorum. Bir öğretmen olarak ben uzaktan eğitim faaliyetlerinin E B A T V ya da e, internet tabanlı canlı ders anlatımıyla içimize sinmesi mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü diyorum ki ben size, en ideal şekilde kurgulamış olsanız ve hayata geçirmiş olsanız dahi uzaktan eğitim, yüz eğitimin yerini tutmaz. Dolayısıyla hiçbir öğretmen bundan tatmin olmaz zaten. Yani birebir benim içime sindi, tamam ben bu işi hallettim, hiçbir öğretmen söylemez zaten size. Bu noktada ben öğretmenlerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Bakın öğretmenlerimiz uzaktan eğitimle alakalı hiçbir teknik destek almadılar. Hiçbir ekonomik destek almadılar. Ve bu süreç tamamen öğretmenlerimizin kendi kişisel gayretleriyle yürüdü. Bakın bizim eğitim fakültelerimizde uzaktan eğitime, eğitimin altyapısına dair bir eğitim verilmiyor öğretmenlerimize. Ya da meslek hayatına başladıktan sonra hiçbir öğretmenimiz uzaktan eğitimle alakalı bir hizmetçi eğitim almadı. Biliyor musunuz? Ve yirmi üç Mart'tan beri eğer bu süreç yürüyorsa, uzaktan eğitim yoluyla çocuklarımızın, öğrencilerimizin eğitim süreci e, olabildiğince e, devam ettirebiliyorsa bundaki en büyük pay öğretmenlerimizin kendi kişisel imkanları ve gayretleri ortaya koyduğu performanstır. Şimdi sabah sekiz otuzda derse giren öğrencimiz var, öğretmenimiz var. Akşam yirmi yirmide efendim derse giren öğretmen öğrencimiz var. Ama bu biraz da zorunlu bir durum. Çünkü e, siz internet tabanlı ders programını bir şekilde bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize dağıtmak durumundasınız. Dolayısıyla bu, e, bu zorunluluğun bir yansıması. Ama şunu söyleyebilirim. Öğretmenlerimizin en çok şikayetli hususu nedir biliyor musunuz? Bu gayretlerin görülmemesi. Bir kısım e, çevreler tarafından. Bu gayretlerinin, bu emeklerinin görülmemesi.
Öğretmenler on altı Mart'tan beri tatil kardeşim, öğretmenler yatıyor diyen bazı arazlı değerlendirmeler, e, hastalıklı değerlendirmeler aslında öğretmenimizin en büyük şikayet konusudur. Yoksa öğretmenlerimiz ne canlı dersten şikayetçi, ne akşam yirmi yirmiye kadar öğrencisiyle hem hemhal olmaktan şikayetçi. Biz bunu zaten yapıyoruz. Öğretmenlik mesaisi olmayan tek meslektir. Efendim. Bakın hiçbir öğretmen şunu demez. Saat beşten sonra arayan öğrencisine ya mesai bitti beni yarın ara demez. Ya da veliye. Anlatabildim mi? Dolayısıyla öğretmenin asıl şikayeti yaptığı emeğin, gayretin efendim görülmemesi, hak ettiği takdiri görmemektir. Geride bıraktığımız eğitim öğretim yılında biliyorsunuz ölçme değerlendirme yoktu. Hatta hatırlarsanız Sayın Milli Eğitim Bakanı bütün öğrencilerimiz birinci dönem notları itibariyle bir üst sınıfa geçecek açıklaması yaptıktan sonra öğrencilerimizin hem E B A T V hem de internet tabanlı canlı ders eğitimlerine iştirakı çok düştü. Çünkü öğrenci psikolojisidir. Ben zaten sınıfı geçtim diye düşünen öğrenci derslere iştirak etmedi. Ancak bu dönem farklı. Bu dönem e, geçen hafta Sayın Bakan da açıklama yapmıştı hatırlarsanız. E, ölçme değerlendirme yapılacak dedi. Ve sınavlar yüz yüze yapılacak dedi. Ki ölçme değerlendirmenin olmadığı bir eğitim süreci zaten bir ayağı boşta demektir. Ben e, bunu doğru buluyorum. E, ölçme değerlendirmenin de tabii ki e, yüz yüze sınavlar yapılacak. Bu noktada da Milli Eğitim Bakanlığı'nın tedbirleri en üst düzeyde almasını özellikle istirham ediyorum. Çünkü e, biz elimizden geldiğince çocuklarımızı koruyoruz salgından ama bunu tedbirsiz yapmış olduğumuz sınavlarda kaybetmeyelim. Onun için e, bu yüz yüze okullarımızda yapılacak sınavların iyi planlaması, iyi planlaması, takviminin, sınıf mevcutlarının iyi planlaması lazım ki bu kadar emeğimiz boşa gitmesin. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin paydaşlarıyla, başta sendikalar olmak üzere paydaşlarla diyaloğu önemli tabii ki. Biz her zaman şunu söyleriz, bizler e, karşı mahalle değiliz. Biz eğitim sürecinin bir paydaşıyız, partneriyiz. Ve biz her zaman bütün çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi eğitim çalışanlarının huzuru ve eğitim sisteminin e, hayrı olsun, hayrı olsun diye yaparız. Milli Eğitim Bakanlığı zaman zaman diyalog kuruyoruz ama diyalog kurmak yetmez. İstişarede olma, olmak yetmez. Yapıcı ve makul önerilerin hayata geçirilmesi lazım. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı beklentimiz budur. on yedi Ağustos'ta telafi eğitimlerine başladı özel okullar. Devlet okulları otuz bir Ağustos'ta başladı biliyorsunuz. Daha sonra ee, ama kamuoyuna yansıyan bazı haberler oldu. Bazı özel okulların e, özellikle bazı ara sınıflar için de e, kurslar açtığı, yüz eğitime geçtiği açıklaması, bilgiler kamuoyuna yansıdı. Bunlarla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı e, geçen hafta yaptığı açıklamada buna müsaade etmeyeceklerini, bunun bir cezai müeyyidesi olacağını ifade etmiş. Çünkü bu dediğiniz gibi bir şeydir. E, fırsat eşitliği doğurur. Şu an siz devlet okullarında mesela sadece sekiz ve on ikinci sınıflara e, kurs açıyorsunuz. Değil mi? Ama özel okullar kurs adı, adı altında ara sınıfları da adeta yüz yüze eğitim almış durumdalar.
Bu tabii ki öğrencilerimiz açısından ciddi bir fırsat eşitsizliğidir. Ben bu konuda e, defaten Milli Eğitim Bakanı'nı uyarmıştım ki geçen hafta içerisinde Sayın Bakan da buna müsaade etmeyeceklerini ifade etti. Ama bu sadece lafta kalmamalı. Milli Eğitim Bakanlığı bu denetimleri sık şekilde yapmalı. Bunlara müsaade etmemeli diyorum ben. E, mesleki ve teknik eğitimdeki uygulamalı derslerle alakalı biliyorsunuz. E, bu beceri eğitimle alakalı Genel Müdür geçen hafta genelgesini yayınladı. Önümüzdeki süreçte yine Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda ki ben şunu biliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğü e, mesleki eğitimle alakalı yüz yüze eğitim talebini ortaya koydu. Ortaya koydu ama Bilim Kurulu'nda ona çıkmadı. Bu hafta başı itibariyle biliyorsunuz işletmede beceri eğitimi başladı ki bu da doğrusu oldu. Ki nitekim geçen hafta bizim de talebimiz buydu. Çünkü işletmedeki beceri eğitimi yani uygulama eğitimleri uzaktan eğitim yoluyla olmaz. Olmaz. Dolayısıyla mutlaka e, bu çocuklarımızın stajlarını birebir yüzde yapması gerekiyordu. Biz şunu önermiştik e, Milli Eğitim Bakanlığı'na. Riskin kontrol edebildiği ortamı sağlayabiliyorsak işletmelerde, bunu sağlayamıyorsak aynı koşullar oluşturduğumuz atölye, okullarımızdaki atölyelerimizde çocuklarımızın beceri eğitimlerinin yüz yüze yapmasının doğru olduğunu e, söylemiştik. Bunu talep etmiştik. Nitekim Meslek Eğitim Genel Müdürü de geçen hafta içerisinde buna, e, bunu ihtiva eden bir genelgesini yayınladı. Ha, işletmelerde bir takım sıkıntılar evet geliyor. Niye? Çünkü protokolün bir takım, gerektiği bir takım tedbirleri e, bazı işletmeler ağır buluyor. Ama e, ben her zaman söylüyorum. Önceliğimiz çocukların sağlığıdır. Bu koşulları sağlayabiliyorsa biz çocuklarımızı işletmeye göndereceğiz. Sağlayamıyorsak okullarımızdaki atölyelerimizde stajlarını, beceri eğitimini yapacaklar diyorum. Ben bu konuda protokoller konusunda e, taviz vermesini doğru buluyorum.